Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde şifalanma hikayelerine devam edeceğim. Mahmut'un hikayesini anlatacağım. Mahmut yirmi beş yaşında bir çocuk. Ondan sonra benim bir kardeşim. Ondan sonra aynı zamanda danışanım, aynı zamanda öğrencim. Çok sevdiğim biri. İmanlı, çok güzel ruhlu, şiirsel <laughs> konuşan, ondan sonra hani çok iyi kalpli bir kardeşim diyeyim. Çok seviyorum kendisini. İyi bir çocuk. Allah kalbine göre versin. Ondan sonra ama çok e, Kur'an okuyan birisi. Sonunda da bahsedeceğim ve hatta böyle ezbere çoğu sureyi ezberlemiş, Türkçesini ezberlemiş. Ee, öyle bir konuşuyor ki en sonunda ben ona soruyorum. Sen bunları bir yere bakarak mı söyledin yoksa ezberledin mi? Hocam ben ilk önce cümle cümle ezberledim. Sonra bu sureyi bakıp e, yani baktım ki hepsini ezberleyebiliyorum falan diyebilen. Böyle kalbi güzel bir insan. Şimdi gelelim konuya. Mahmut'un e, bir değişim hikayesi oldu. Aslında bu değişim hikayesi. O, onun durumu çok sıkıntılıydı. Sıkıntılıydı bana geldiğinde. Bunalmış haldeydi. Hayatındaki bütün konular, şansı, parası, huzuru, bilmem nesi, ailesi, hastalıkları. Küçük olmasına rağmen ne kadar çok hastalığı var. Ondan sonra yani şaşılacak şey. Ee, Allah sağlık versin. Bir sürü hastalığı vardı, dermansızlığı. Sebepsiz sıkıntı, doktorların bulamadığı şeyler. Hmm, e, tabii öyle demek istemiyorum. Bazı şeylerin e, hani tanımını koyamıyor o an için. Örneğin karaciğerinde doktorlar şöyle demiş ona. Ya siroz gibi bir şey çıkmış. Ondan sonra sen çok da küçüksün. İşte şey de yapamamış bu. Alkol falan da içmiyor, kullanmıyor. Beş vakit namaz kılan bir çocuk bu. Ondan sonra niye böylesin? Yani e, işte kistler var vücudunda, neden böylesin demiş. Yani hani kitle alalım, biraz kendine dikkat edin falan filan. Bu anlamda bulamamış. Sebep yok yani. Sebep yok. Hani çocuk sigarası yok, alkolü yok. Kötü hiçbir alışkanlığı yok. Bunun, bundan bahsetmek istedim. Altına baksan sebep yok. Yoksa her zaman doktorlar çok güzeldir. Tıptan her zaman yararlanalım. Parantezi kapattık selametle. Şimdi bu Mahmut'un durumuna devam edelim. Mahmut çok güzel şifalandı. Sonra Mahmut'a dedim ki, ya şifalanma hikayeni istersen sen kendin anlatabilir misin? Anlatmak ister misin? Hocam çok sevinirim dedi. Ve bir, bir şey yazmış, bir yazı yazmış. Mahmut'un kendi yazısını okuyacağım. Sonra da bu Mahmut hakkında konuşacağım. Bir zaman evvel ben de bu kaydı dinlediğimde son derece etkilenmiştim. Bunları Mahmut yazdı. Onun yazdığını okuyorum. Acaba bir gün ben de burada birileriyle hikayemi paylaşabilir miyim diye çok hevesle, sarsılmaz bir inançla samimi olarak hem dua ettim hem de sabırla bekledim. Sıkıntılıydı ondan böyle demiş. Hayatta bir insanın başına neler gelebilir bunun bir mikyası sanırım olmaz ama hiç de kolay olmayan uzun seneler geçirdim.
Bu süreçte birçok başarısızlıklar, mühim hastalıklar, çok tuhaf talihsizlikler yaşadım. Ama benim için değişmeyen bir alışkanlığım vardı ki sürekli nedenini araştırmak ve merak etmek. Ve en zor olanı baştan başlamaktı ve evet, her şeye baştan başlamaktı. Sonra tüm kanaatimce bu sorunların sebebinin fiziksel düzlemde olmadığının, çaresinin ise ruhsal boyutta olabileceğine inandım. Etrafımdaki insanların bana olan yardımı ise kafana takma böyle şeylere inanma oldu. Sonrasında öğrendim ki üzerimde nazar, çok farklı konularda negatiflikler olduğu için aura yırtıklığı, hayatta kalması mucize olacak şekilde birçok negatif durum var. Hatta doğuştan yıldız düşük. Burada parantez içinde burada bütün negatiflikleri saymamış. Ee, ondan sonra üzerinde çok çok durumlar vardı. Hepsini okuyayım. Ondan sonra altta yorumlarda birazdan bahsedeceğim. Devam ediyorum onun anlattıklarına. Bu şekilde bir yaşam insanın her şeyine engel olur. Evet, her türlü işiniz, sağlığınız bozulur. Bu sebeple kurtulmak için çok dua ettim. Mesela yürürken üzerinizde ağırlık, eklem yerlerinde müthiş takatsizlik, halsizlik, gereksiz yorgunluk, uyuyamama, uykusuzluk ya da çok uyuma, yaşlanma, ben yirmi sekiz yaşındayım ama hep otuz beş falan gösteriyorsun derlerdi. Allah o kadar büyük ki beni bu zorluklardan kurtardı. Şu an bu durumum bambaşka, bambaşka farklı bir insan oldum adeta. Mesela üç yıl önce gözlerimin içi kanlandı. Çok uzun süre aylarca her tedaviyi denedim, geçmedi. Şimdi gözlerimin akı bembeyaz. Yüzüm parladı, cildim gençleşti, daha dik durmaya başladım. Vücudumda daha dik duruş oluştu. Enerjim o kadar arttı ki ben bile hayretler içerisindeyim. Özlem hocamla on dört gün bil fiil çalıştık. Hemen hemen her işlemi yaptık. Her işlemi demiş ama aslında her işlemi yapmadık. on dört günlük bir işlem yaptık. kırk katmanlı kalkan ve son olarak yıldız yükseltme, ardından her şey bambaşka oldu benim için. Ben bütün bu olanları dua, inanç ve Kur'an-ı Kerim'in gücü ile atlattım. Allah çok merhametlidir ve o kullarını unutmaz. Bunlara ilaveten şunları söylemeliyim ki dünyada, evrende her mevcudi, mevcut kendi haliyle seyyahtır. Yolculuk nereden başladı bilinmez, lakin yol hep ona varır. Yolcu bilmeli, kabul etmeli ki bu yolda her zaman iyilik aşılmaz menzilleri geçer. İyiler bu yolun esas maksadını bilir demiş. Kendi sürecini anlatmış, kendi diliyle anlatmış. Güzel. Şimdi bu süreçte beni çok sevindiren bir şey var. Bu e, hastalıklarının tamamen geçti Mahmut'un. Çok seviniyorum. Yani bu beni çok duygusallaştıran bir şey. Çok seviniyorum. E, benim <laughs> karakterimin, e, hani kişiliğimin negatif tarafı, herkesin bir negatif tarafı vardır. Ben duygusalım. Ondan sonra bu hani negatif taraf mı diyeceksin? İşte o negatif taraf birazcık. Hani empatlar böyle oluyor. Ondan sonra e, şeyde çok sevindim. Yani hastalıkları geçmiş. Kendimiz geçse bu kadar sevinirdim. Yani günüm güzelleşti. Hop hop sıp sıp zıplayacaktım evde.
Ve bana Allah'a çok şükür hocam e, hastane sonuçlarını yollamış. Yani doktorun onun belgeleri falan var ya, hastaneden verdikleri kan sonuçlarını, öncesi sonrası halini, karaciğerin halini yollamış. Doktor inanamamış, yani ne yaptın sen demiş, karaciğerin çok güzel, o, önceki sen değilsin diye. Nasıl sevindim, nasıl sevindim. Ya bir şifa Allah'tandır. Hani böbürlenmek bize düşmez. Orasında değilim. Bunu yapacak bir insan da değilim. Burada anlatmak istediğim, insan inanınca, bazı şeyler de yapılınca güzellikle şifalanıyor. Yani olabiliyor. Olabiliyor. Çok güzel bir şifalanma hikayesi bu. Ondan sonra bunu da tabii ki belirtmek istedim. Çünkü bu kişi çok yardımsever, iyi bir insan. Ondan sonra e, hayvanlara, insanlara, çocuklara çok yardım ediyor. Allah yolunu, işini, gücünü açsın. Böyle insanlara yardım etmeyi daha çok seviyorum. Çünkü kelebek etkisi misali, ben ona yardım edersem o da başkasına yardım edecek, değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bir insanı üzersen o da bir şekilde üzülüyor. Annesi babası üzülüyor. Başka birisi üzülüyor. Bu böyle gidiyor. Bir başka insanı sevindirirsen o da başka birini sevindiriyor. Dünyada çiçekler açması lazım. <laughs> Bu dünya dönüyorsa iyilik hatırına dönüyor ve dünyada hala iyi şeyler olacağını düşünüyorum. İyilik kurtaracak bu dünyayı. Güzel şeyler olacak. Buna muhakkak inanıyorum. Hani e, negatif senaryolara falan inanmıyorum. Evet, olumlu bir gerçekçiyim ama negatif senaryolara inanmıyorum. Ne düşünürsen o olur. O zaman iyi düşünelim, iyi olsun. Hani Mahmut da evvela düşünce altyapısını değiştirdi. Tamam, uyumlamalar yapılır. Psikik bazı çalışmalar yapılır. Aurasını temizledim. Aura yırtığı vardı. Negatif olan her durum vardı aslında. Negatif bilinçaltı kalıpları, karması çoktu. Ondan sonra ama ondan daha fazla karması olan insanlarla karşılaştım. Çok daha fazla karması olan insanlarla karşılaştım. Ama bununla birlikte sıkıntılıydı. Gerçekten sıkıntılıydı. Bir titreşim alanı çok zayıflamıştı. Gereksiz. Gereksiz. İşte astral boyutta aurasını gördüğüm için, hani şifacı olduğum için psikik olarak astral boyutta aurasını görmesem ne yapacağım? Bu kadar o zaman başarılı olamam. Hani bazen bana şey diyorlar, hocam yanımdan şifa yapsan daha iyi olmaz mı? Aslında bence daha iyi olmaz. Çünkü e, psikik işlemleri yaparken ben astral çıkıyorum. Astral çıktığım için onun astral olarak zaten yanına gidiyorum. Zaten yanındayken bile hani vücuduna dokunmam, zaten öyle şeyleri daha kendimi yakın hissetmiyorum. E, astral çıkıp şifa yapmak benim için daha huzur verici ve rahat oluyorum orada. Aurasını süpürüyorum, aura yırtığını değişik şeylerle dikme. Yani orada beni baş melekler zaten yönlendiriyor. Onun gibi. Burada anlatmak istediğim güzel. Bu şifalanma hikayeleri çok hoşuma gidiyor benim. Bu da bunlardan bir tanesiydi. Ve şifalanan insanlar giderek artsın. Bunlar daha fazla artarsa şifalanan insanlar muhakkak başka insanlara yardım eder. Değil mi? Güzel olur. Selametle. Şanslı bir enkarne geçirmen temennisiyle sevgilerimi sunuyorum.